Kerpeten Ali. Ne yapsın dünyalar güzeli kız? Kerpeteniyle parmak kopartan adamı.
Ne yapıyoruz Ezel'i?
Kerpeten var ya, bu kerpeten olmasa kardeşimi satar mıydım lan ben? Cana kıyar mıydım? Kardeşimin kılına dokunsalar dağıtmaz mıydım onları çil yavrusu gibi? Kimmiş? Kerpeten Ali.
Ezel. Ne yapıyoruz ona?
Bu kız seviyor onu Tefo. Ben gözünün içine bakıyordum, o Ezel'i istedi. O dokunup Bahar'ı üzemem artık.
Sen, Kerpeten Ali, koy vereceksin Ezel'i öyle mi?
Kafa basmadı senin. Bitti Tefo.
Ne bitti?
Ali'nin kerpetenliği.
Harbiden mi?
Harbiden lan. Ne diyeyim daha? Salladım gitti işte.
Aslansın be Ali abi.
Hani bazen kafada sesler duyardım. Artık yok. Ses mes yok. İyiyim lan. Bir rahatladım be. Bu iş yaradı bana ha. <laughs> Hadi git sen Tefo. Merak etme, iyiyim ben. Yarın açar girersin. Dükkan senin.
Yolun açık olsun Ali abi.
Sağ ol abi. Kes sesini. Kes sesini. Kes sesini.
Ali vazgeçti, yarın gidiyor.
Tevfik yok mu?
Kafayı tefoyla yorma sen. Onu azat ettim. Hallet. Ama sen yapma. Dışarıdan adam bul. Ucu bana değmesin.
İyi de ya şimdi abi? Bu herif temize çıkmadı mı o gün burada?
Temiz temiz aldı elimden her şeyi. Eyvallah. Ama bir şey var ki onu bırakacaktı. Ona el uzatmayacaktı. Gözümün önünde aldı onu lan. Herif temiz. Ama ben değilim Selim. Şunları da al. İşin püf noktası üçünü yalnız yakalamakta. Bunlar sürü hayvanı. Beraberken kollarlar birbirlerini. Ama tek başına kıstırınca canları yanıyor. Kendimden biliyorum. Yaşlanarak mı ölmelerini bekliyorsunuz lan? Gönder adamları. Gidin, vurun, kırın, bir şey yapın.
Sen abi?
Benim de var burada bir resmim. Alo Cengo, sana anlatmadığım bir şey var. Daha iyisini yaparım. Gelirsen gösteririm.
Yaptığım iğne onu bu akşam rahatlatır. Uyuyakalır birazdan. Yalnız Ezel Bey, ataklar sıklaşıyor. Hastalık tahmin ettiğimizden daha hızlı ilerliyor. Bir şey olursa beni arayın.
Sağ olun.
Bak kapıdan kovsam bacadan giriyorum.
Sana sıcak bir şey yapayım ister misin?
Yanıma gel isterim. Biliyorum bir şey değişmedi Ezel.
Bahar.
Yanlık saf. Mızıkçılık yapmayacağım yani.
Bahar. Bahar bir sus.
Ya gelmeseydim? Az kalsın gelmeyecektim. Ya gelmeseydim bari?
Geldin ama. Geldin Ezel. Niye biliyorsun değil mi?
Değilim bari. Değilim. Asıl sen benim kahramanımsın.
Ezel. Aa, ama bir eve iki kahraman çok. İyileşin bir kapışalım bence biz seninle. Ha? Ya Ezel ağlama lütfen. Bak nefesimi tutarım. Oh. Gidiyorum. Evet sevgili yolcular. Kalkışa hazırlanın.
Nereye gidiyoruz?
Tibet'e uçuyoruz. Sen ne yapıyorsun orada?
Benim biletim ekonomi.
Gelsene yanıma.
Bahar, ben pek uyuyamıyorum. Yani daha doğrusu yıllardır böyle yatakta uyumadım.
Ya gel.
E uyuyamayacağım ama.
Olsun, bulutlara bakarsın.
İki arkadaş çaresi yok.